Kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Lezzetçiden tariflerde bugün el açması bir börek tarifiyle sizlerle beraberim. Merdane ya da oklava kullanmadan yapacağımız bir börek olacağı için de tamamen el açması diye özellikle belirtmek istiyorum. Böreğimizin iç harcını iki farklı malzemeyle hazırlayıp bir tepside pişirerek hem kendimizi hem de sevdiklerimizi biraz daha şımartacağız. Tarif için oldukça açıklayıcı bir video hazırladım. Videoyu izlerken kanalıma abone olup zilinizi açmanızı da ricada bulunarak tarifin yapılışına hemen geçiyorum. Yoğurma kabındaki 4 su bardağı unun üzerine 1 tatlı kaşığı tuz, yarım fincan sirke ve suyumuzu azar azar ilave ederek orta yumuşaklıkta bir hamur yoğurmaya başlayalım. Hamurumuz orta yumuşaklıkta olacak. Bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladığımız hamurumuzu tezgahımızın üzerine alalım. Bir 5 dakika 6 dakika kadar da tezgahımızda güzelce yoğuralım. En güzel hamur tezgah üzerinde yoğrulur arkadaşlar. O yüzden tezgahımızı alıp güzelce yoğurma işlemi yapalım. Eskilerin deyimiyle sakız gibi bir hamurun olması gerekli. Güzelce hamurumu yoğurdum, toparladım. Gördüğünüz gibi orta yumuşaklıkta bir hamur elde ettim. Üzerini kapatacağım bir bezle 5 dakika bu şekilde dinlendireceğim. 5 dakika dinlenen hamurumuzu 4 eşit parçaya bölebiliriz. Bu arada sevgili arkadaşlar, bezelerimizi tabak büyüklüğünde açacağız. Üzerine yağ süreceğiz. Süreceğimiz yağ içinde 3 yemek kaşığı tereyağını eritelim. İçerisine 4 yemek kaşığı da sıvı yağ ekleyelim. Bezelerimizi elimizle düzgün bir hale getirince üzerini yine bezimizle kapatalım. 5 dakikada bu şekilde dinlendirelim. Dinlenen bezelerimizi şimdi açmaya başlayabiliriz. Ben bir tanesini hemen aldım. Tezgahın üzerinde parmaklarımın ucuyla hafif hafif bastırarak küçük bir tabak büyüklüğünde açacağım. Çok fazla büyük açmanıza gerek yok arkadaşlar. Ufak bir tabak büyüklüğü oldu mu yeterli.
Yağlanmış olan bir tabağa hemen ilk bezemi koydum. Üzerine tereyağı ve sıvı yağdan oluşan yağlarımı bolca süreceğim. Ve bütün bezelerimi aynı şekilde tabak büyüklüğünde açacağım. Tabağımın içindeki yağlanmış bezenin üzerine koyacağım ve tekrar yağlayacağım. Hamurumuz güzel yoğruldu ve güzel dinlendi arkadaşlar. O yüzden gördüğünüz gibi çok kolay açılıyor. Bu işlemi merdaneyle de yapabilirsiniz ama ben bugün tamamen el açması bir börek tarifi verdiğim için merdane ya da oklava hiç kullanmayacağım. Bütün bezelerimizi açıp yağladıktan sonra yarım saat bu şekilde dinlendirelim. Bezelerim dinlenirken ben iç harcımı da hazırlamak istiyorum. Patatesimi haşlamıştım. Üzerine tuzunu ekledikten sonra bir çatal yardımıyla ezeceğim ve içerisine karabiber, pul biber, kıyılmış maydanoz koyup karıştıracağım. İkinci harcım ise benim ıspanaklı harç arkadaşlar. İki tanesini patatesli, iki tanesini de ıspanaklı yapmayı istiyorum ben bugün. Ispanaklı harcım benim derin dondurucumda vardı. Onun içinde küçük bir kuru soğanı yağda kavurup üzerine ıspanağı ilave edip susuz olarak kavurabilirsiniz. Ocağınızı kapattıktan sonra istediğiniz baharatları koyabilirsiniz. Ama sizler ıspanaklı ya da patatesli yerine başka harçları da kullanabilirsiniz. Peynirli de çok güzel olur, kıymalı olur, patlıcanlı olur. Seçenek olarak onları da kullanabilirsiniz. Bezelerimiz güzelce dinlendi. Yarım saat geçti. Tepsimi yağlayarak hazır hale getirdim ve sevgili arkadaşlar ilk bezemi aldım. Elimi biraz yumruk yaptıktan sonra yumruğumun üzerine bezemi alıp biraz döndürerek büyütüyorum ve tezgahıma koyduğum bezemi baş parmağım hamurun üzerinde, öbür parmaklarım hamurun altında olacak şekilde parmak uçlarımla bezemi havalandıra havalandıra açmaya başladım. Gördüğünüz gibi bezemizi yukarı kaldırıp havalandırarak açma işlemine devam edelim. Çok kolay açılan bir hamur arkadaşlar. Güzel dinlendi hamurumuz. Güzel yoğruldu. O yüzden inanın bir dakika içinde bir beze rahatlıkla açılıyor. Güzelce açtığımız bezenin bir tarafını içe doğru katlayalım. İki kenarını da yine katlayalım. Katladığımız yere iç harcımızı koyalım ve elimizle sararak rulo hale getirip tepsimize yerleştirmeye başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi çok kolay bir tarif. Dakikalar içinde bütün bezeler açılıyor arkadaşlar. İlk bezemi ben tepsime yerleştirdim. Ve öbür bezelerimi de aynı şekilde açıp harçlarını koyup tepsime yerleştireceğim. Baş parmağımız yukarıda arkadaşlar. Öbür parmaklarımız hamurun altında olacak şekilde açalım. Hemen ıspanaklı harcımı da ikinci bezeme yerleştirdim güzelce. Onu da tepsime sararak koydum. Bu açma işleminde videoyu özellikle elimi, parmaklarımı dikkatli izlemenizi öneririm. Sevgili arkadaşlar, bezeler açıldığı zaman sona doğru biraz yırtılma olabilir. Problem değil. Endişe etmeyin. Zaten sarılacağı için hiçbir problem olmaz. Güzel patatesli harcımı da koyuyorum. Ve bezelerimin hepsini açtıktan sonra tepsime güzel yerleştireceğim. Böreklerimizi 180 derece önceden ısıtmış olduğumuz fırına vereceğiz. Üzerleri güzel kızarıncaya kadar pişireceğiz. Bütün bezelerimizi açıp tepsimize yerleştirdikten sonra 4 eşit parçaya böreğimizi keselim. Sizler isterseniz daha fazla parçaya da kesebilirsiniz böreğinizi. Ben sunum yapacağım için biraz da sizlere güzel görünmesi için 4 eşit parçaya kestim. Geriye kalan yağımızı bolca böreğimizin üzerine sürelim. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derece fırına gönderelim. Üzeri güzel kızarıncaya kadar pişirelim. Böreğimiz güzel pişti. Fırından çıkar çıkmaz böreğimizin üzerine nemli bir bez örtelim. 10 dakika böreğimizin içini çekmesini bekleyelim. Daha sonra servis edebiliriz. Benim böreğim güzel içini çekti. Şimdi ben size alarak böreğimi göstermek istiyorum arkadaşlar. İki tanesi patatesli, iki tanesi ıspanaklı. Şahane, gördüğünüz gibi çıtır çıtır.
bir börek oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Oldukça kolay bir börek tarifi arkadaşlar. Herkesin rahatlıkla yapabileceği bir tarif bu. Merdane, oklava hiç kullanmadık. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarif ve videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.